yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş, Türkiye arabesk müziğin güçlü seslerinden birini kaybetti. Kasımpaşalı Güllü evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Resmi açıklama kısa ve netti. Elim bir kaza. Ama bu ölüm bir kazadan fazlasına benziyordu. Güllü'nün ölümüyle ilgili sorular henüz yanıt bulamamışken onu anlamak için geçmişe dönmek gerekiyor. Hafızaları tazeleyeceğimiz dakikaların sonrasında Güllü'nün şüpheli ölümüyle ilgili önemli detayları paylaşacağız. bin dokuz yüz yetmiş üç yılıydı. Türkiye siyasi çalkantıların gölgesinde, ekonomik sancıların eşiğinde bir ülkeydi. Fabrika bacaları tütüyordu ama işsizlik rakamları yükseliyordu. Kentler büyüyor, göç dalgası şehirleri dönüştürüyordu. Ve o yıllarda müzik toplumun en alt katmanının tek nefesiydi. O yılların Türkiye'sinde müzik sadece eğlence değil, duyguların, sıkışmışlığın ve hayal kırıklıklarının dışa vurumuydu. Arabesk, şehirlerin çeperlerinde yaşayanların sesi olmuştu. Orhan Gencebay gibi isimler halkın yaşadığı çaresizliği notalara döküyorlardı. Henüz Müslüm Gürses ve Ferdi Tayfur sahneye çıkmamıştı ama halk kendi imparatorlarını sahneye çıkarmaya başlamıştı. İmparatorlar, krallar, kraliçeler hepsi halkın içinden çıkmıştı. Gönül Yazar, Ajda Pekkan gibi isimler popülerdi ama arabesk sahnesinde kadın sesi henüz yaygın değildi.
Çok teşekkürler ediyorum benim için çok değerli olan alkışlarınıza.
Gül Tut, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'un Kasımpaşa semtinde işte bu boşluğun içine doğdu. Bu kız çocuğu ilerleyen yıllarda Kasımpaşalı Güllü adıyla tanınacak, sesiyle kalabalıkları susturacak, görünmeyenleri görünür kılacaktı. Roman müziğiyle yalnızca sahneleri değil, kalpleri de fethedecekti.
Ben onların bacısı oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Güllü, Kasımpaşa'nın dar sokaklarında büyürken müzik onun için bir kaçış değil, bir kimlik olacaktı. Roman kültürünün ritmiyle, sokakların sesiyle büyüyecekti. Sahneye çıktığında sadece şarkı söylemeyecek, dışlanan mahallelerin temsilcisi haline gelecekti. Yıllar sonra hem alkışlanacak hem de tartışılacaktı.
Ne çabuk unuttunuz bacınızı. Tekrar geliyor şarkı. Lütfen eller alkışlar. Buradan Trabzon'a kadar duyulsun.
Güllü, müzik hayatına daha çocuk yaşta gece kulüplerinin loş ışıkları altında başladı. bin dokuz yüz seksen sekizde düğün salonlarında şarkı söylemeye başladığında henüz on beş yaşındaydı. Sahne onun için hayal değil bir zorunluluktu. Maddi imkansızlıklar sebebiyle okulunu bırakmak zorunda kaldı.
bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'si çalkantılıydı. Sokaklar başka bir ritimle atıyordu. Bir yanda faili meçhuller, öte yanda pop müziğin altın çağı. Arabesk ise sahnelerde direniyordu. Özetle Güllü'nün Kasımpaşalı Güllü adıyla tanındığı bu yıllarda müzik eski kalıpları kırıyor, yeni sesler arıyordu. Televizyon ekranlarında Tarkan şımarıkla gençliği peşinden sürüklüyor, Serdar Ortaç ritmiyle diskotekleri dolduruyordu. Sezen Aksu aşkı anlatırken İbrahim Tatlıses acıyı türküleştiriyordu. Sertab Erener, Levent Yüksel, İzel, albüm kapakları, sahne kostümleri, şarkı sözleri hepsi birer ifade biçimiydi. Ama bu parlak sahne ışıklarının dışında sokak lambalarının altında büyüyen başka bir müzik daha vardı. Roman havaları düğün salonlarında, sokak aralarında, gece kulüplerinde yankılanıyordu. Güllü bu dünyanın sesini sahneye taşıdı. Arabeskin duygusunu roman ritmiyle birleştirdi. Bilemedim kıymetini dediğinde yalnızca bir aşkı değil, Kasımpaşa'nın sokaklarını da anlatıyordu. Kaderle barışık ama görmezden gelinenin hüznü sahneye taşıyordu.
Küfür de etseniz, sövseniz de dövseniz de Fenerbahçeliyim. Elhamdülillah Müslümanım, sonra Fenerbahçeliyim. Şarkılar geliyor, alkışlamayanın tekeri patlasın.
iki binli yıllar Türkiye değişiyor, müzikle birlikte medyada dönüşüyordu. Ekonomik krizlerin ardından dijitalleşme hız kazandı. Kasetler raflardan kalktı, M P üç dosyaları bilgisayarlara indi. C D'ler yerini internet sitelerine, müzik kanalları yarışma programlarına bıraktı. Popstar, Akademi Türkiye gibi yapımlar sahneyi yeni yüzlere açtı. Pop müzik güçlüydü ama Türkçe rock gençlerin sesi haline gelmişti. Arabesk ise geri plandaydı. Güllü de bu yıllarda sessizliğe karıştı. bin dokuz yüz doksanlarda düğün salonlarından ekranlara uzanan yolculuğu iki binlerde kesintiye uğradı. Ekranlardan uzaklaştı. Bu dönemde özel hayatında da bir kırılma yaşandı. bin dokuz yüz doksan altıda yapımcı Gürol Gülter'le evlenmişti. bin dokuz yüz doksan sekizde kızı Tuyan Ülkem, iki binde oğlu Tuğberk dünyaya geldi. Ancak evlilik uzun sürmedi, çift iki bin iki yılında yollarını ayırdı.
Sen sevmesen bile.
iki bin sekiz, Güllü için zor bir yıl oldu. Bu dönem onun için bir duraklama değil, bir yüzleşme süreciydi. Alkol bağımlılığı sebebiyle tedavi altına alındı. Bu süreçte hakkında açılan bir dava kapsamında kısa süreli cezaevi süreci yaşadı.
Basına yansıyan haberler kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Güllü hem sahneden hem gündemden uzaklaştı. Daha sonra verdiği röportajlarda bu dönemi açıkça anlattı. Hayatımın en zor yıllarıydı dedi. Alkolle mücadelesini, tedavi sürecini ve yaşadığı kırılmayı gizlemedi.
Ben oraya gelirim, kendini de affettiririm. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
iki bin onlara gelindiğinde Güllü yeniden görünür olmaya çalıştı. Ama müzik dünyası artık başka bir yerdeydi. Güllü'nün sesi hala çok güçlü olsa da ekranlar yeni yüzlerle dolmuştu. Güllü yine de vazgeçmedi. Evinden, sosyal medya üzerinden seslendi. Canlı yayınlar yaptı, yeni şarkılar söyledi, takipçileriyle doğrudan iletişim kurdu. Güllü'nün bu çabası sadece müzikle ilgili değildi. İçinde bir hesaplaşma da vardı. Sadece geri dönmeye çalışmıyor, kendi hikayesini tamamlıyordu. Söylemem dediği şarkıda aslında sustuklarını anlatıyordu. Kızına, geçmişine, sahneye, her biriyle ayrı ayrı yüzleşiyordu.
Herkes tamam mı?
Ve o gece, yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş, saatler geceyi gösteriyordu. Güllü, Yalova Çınarcık'taki evinin altıncı katından düşerek hayatını kaybetti. Resmi açıklama kısa ve netti. Elim bir kaza. Ama bu ifade yaşananları açıklamak için yeterli değildi. Çünkü bu ölüm bir kazadan fazlasına benziyordu.
Baba! Annem gitti baba!
Kısa süre sonra olayın yönü değişti. Kamuoyuna yansıyan bazı iddialar dikkatleri sanatçının kızı Tuyan Ülkem Gülter'e çevirdi. Güllü'nün patronu Ferdi Aydın, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Elinde anne kız arasında geçen bazı WhatsApp mesajları vardı. Mesajlarda Tuğyan'ın annesine yönelik sert ifadeleri yer alıyordu. Aydın'ın iddiasına göre Güllü, ölümünden kısa bir süre önce ben ölürsem kızım yapmıştır demişti. Tuğyan mesajların kendisine ait olduğunu kabul etti. Ancak olayla ilgisi olmadığını söyledi. Sinir anında yazdım, annemi öldürmedim dedi.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar.
Bir başka tanık yakın arkadaşı Bircan Dülger ise farklı bir iddiada bulundu. Ona göre Tuğyan bir tartışma sırasında kendisine ben yaptım ama pişmanım abla demişti. Bu ifade kamuoyuna yansıdıktan sonra tartışma daha da büyüdü. Tanıklar dinlendi, ifadeler alındı ama kesin bir sonuca ulaşılamadı.
Cinayet olduğunu düşünüyoruz, iddia ediyoruz. Allah razı olsun. Bircan ablam şahit oldu.
Almış oraya bir tane kadını. O bir tane kadın var orada Bircan denilen. Kendi demedi mi Bircan'la ilgili iki milyon bana benden para istedi, kocasını vurdurtmak istedi diye. Kaydı var bende.
Tartışmalara yeni bir isim daha dahil oldu: Seyhan Soylu.
Şu an Tuyan Hanım'a çalışıyor Seyhan Soylu. Ee, beni susturacağını zannediyor. Ama hiçbir şekilde susmayacağım, bilginiz olsun.
Soylu yaptığı açıklamalarda Güllü'nün çocuklarının hedef gösterilmesini eleştirdi.
Ben olaya ilk önce zaten şüpheli baktım. Ferdi Bey ne zaman devreye girdi, Ferdi Bey'in karakterini bildiğim için dedim ki nemalanıyor dedim önce. İkinciye iftira atıyor dedim. Üçüncüye çıkardı dedim. Dördüncüye de artık kafayı yemiş dedim. Beşinciye de ulan devlet bu kadar itibarsız edilmez lan dedim.
Bu çıkış Ferdi Aydın tarafından sert bir tepkiyle karşılandı.
Çünkü sen bu ülke için çok büyük bir tehlikesin. Sen insanlara şantaj yapıyorsun, tehdit ediyorsun. Sen ranzalara layıksın. Sen evden çok çıkamıyorsun ya, daha çok çıkamayacaksın Seyhan, unutma. Senin daha ne dosyalarını dökeceğim. Ben sabıkalıymışım ya.
İki isim arasında medya üzerinden yürüyen bu gerilim süreci daha da karmaşık hale getirdi. Artık mesele sadece bir ölüm değil, ekranlarda, sosyal medyada süren bir hesaplaşmaydı.
Buradan savcılığa uyarıyorum. Diyorum ki saç kontrolü istiyorum. İdrar, kan. Bakın o kahraman gibi gördüğünüz adamın gerçek kimliğini. Neden kadına şiddet uygulamış? Ayrıldığı hatunu niye dövmüş? Niye öldürmeye kalkmış? Anlatsın.
Doğrudur arkadaşlar, sabıkalarım var, ne yapayım? Şimdi sabıkam var diye susayım mı? Benim yasaklı madde içtiğimi söylüyor hanımefendi. İddiaya girelim, ikimiz birden test verelim. Bak benim saçım var, test verebilirim. Senin kafanda saç da kalmamış ama sen de ver. Bakalım kim ne içiyor görelim. Senin ne içtiğini ben biliyorum.
Soruşturma kapsamında hazırlanan kriminal raporda dosyaya eklendi. Raporda zeminde alınan örneklerde kayganlığa neden olabilecek herhangi bir maddeye rastlanmadığı belirtildi. Güllü'nün ölümüne dair soru işaretleri çoğaldıkça geçmişe dair başka parçalar da gün yüzüne çıkmaya başladı. Güllü'nün ölümünden iki yıl önce oğlu Tuğberk Gülter'den şiddet gördüğü ve KADES uygulamasından yardım istediği öne sürüldü.
Ben olay günü İstanbul'daydım nişanlımla. Onun dışında tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acımızı yaşatmadınız. Bize iftiralar attınız. Bizim canımız, ciğerimiz söndü.
Siz buna ekmek bandınız.
Güllü'nün adı artık sadece sahnede değil, adliyede de geçiyor. Oysa halk onu başka bir yerden tanıyordu. Kasımpaşalı Güllü'ydü o. Sesiyle ağlatan mahallenin içten kızı. Arabeskle büyüyen bir ülkenin popla modernleşmeye çalışan toplumunda kendine yer açan bir sesti.
Biz yaşarken kıymetimizi bilin.
Aslında onun hikayesi Türkiye'nin geçirdiği kültürel dönüşümle iç içeydi. Bir dönemin sesi, bir mahallenin hafızası, bir kadının mücadelesiydi. Şimdi ise ardında cevapsız sorular bırakan bir ölümün merkezindeydi. Toplumun hafızasında tek bir soru kaldı. Kaza mıydı yoksa cinayet mi?